Hepinize merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler bugün burada ne işlem yapacağız? Bahçeye geldik. İkinci kış bahçemize. İkinci kış bahçemizde Ocak ayında ektiğimiz soğanlar yağmurdan dolayısıyla bugüne kadar hiç çapalanmadı. Bunlar kele olacak soğanlar. İnşallah kele olduğunu da görürüz. Ve bugün biz bunları içinde olan fazla otları kesiyoruz. Bu tür otları. Ve çapalamış oluruz. Yani bir daha yağmur yağana kadar bizim bunu çapalamamız gerekiyor. Yağmur yağdığı zaman daha da güzel olur. Bu şimdi çapada önce olan hali. Soğanların yanında bir de ıspanağımız var. Yağmurda mı, tohumunda mı veya yerinde mi bilmiyorum ama öyle bir ıspanak oldu ki değerli dostlar. Hem tadı çok güzel hem de çok bereketli, iri yapraklı, harika bir ıspanak oldu. Yani ektiğimiz tohumlar hepsi neredeyse olmuş oldu. Bu sık yerleri ayıklamamız gerekiyor. Hala çiçek açanı yok. Hala da geliştiği var. Bücüklendi yok, sarardı yok. Özellikle ıspanakların bu arka kısmı bitlemiş oluyor. Ama bu ıspanakta çok şükür daha bir şey olmamış.
Burası bu şekilde komple ıspanak ve çok da güzel oldu söylediğim gibi. Eş dostlarımıza da paylaşıyoruz. Bakın bu sadece bir tane köktür. Bir ıspanak bu kadar mı güzel olur Allah'ım ya Rabbi. Arka kısmı da çok güzel. Bu şekilde. Bunun tohumunu elde etsek, acaba seneye eksek bu kadar güzel olur mu? Yani tohumu aldığım yerde alsam da bu kadar güzel olacağını sanmıyorum. Burada da beyim ilkbahar hazırlığını yapıyor. Biz burada başka şeyler ekebiliriz. Yabani otlar var burada. Bu ayıklamamış yerleri. Ve bu tarafta ayıklamış tarafı oluyor.
Maşallah bakla da ne kadar ektiyse hepsi de oldu. Baklalar da çok güzel olur inşallah. Uç kısmına ekmiş olduk. Hiçbir şey de engel olmadı. Bakla boyu alır. Böylece gittik. Onlarsa hepsi olmuş oldular. Yağmurdan dolayısıyla. Bu çiçek kısımları hepsi bakla olmasını bekliyoruz. Bakın. Allah nasip ederse Rabbim yedirmeyi de nasip eder inşallah. Ekersen oluyor değerli dostlar. Kendi ektiğin daha güzel, daha bereketli oluyor. Zaten bundan sonra dışarıda pek bir şey alınmıyor. Böyle ekince çok faydası olur. Sağ olsun beyim bu işleri çok sever. Burada da sarımsak var. Kelle niyetine ektik ama kelle yapar mı bilmiyoruz. Yağmurdan sonra bir çapaladık. Bir daha yağmur yağdı mı bu çapalama onun için çok iyi olur. Burada da maydanozlar var değerli dostlar. Çapa getirdik. Soğanları çapalayacağız. Maydanozlar ıspanak kadar güzel olmasa bile, ıspanak kadar tohumlar çıkmadıysa da toprağın dışına, ama yine de güzel olmuş. Bunlar hepsi doğal. Yani ne gübre, ne bir ilaç, hatta doğru düzgün çapalanmayan sebzeler bile. Sadece vitamini topraktan, güneşte ve yağmurda alan bitkiler. Bu ektiklerimiz hepsi de.
Sanki burası daha güzel olmuş gibi. Bu üç kısmından daha büyümüş. Yani bunu bu şekilde bile yiyebilirim. Sadece yağmurda yıkanmış. Başka da hiçbir şey yok üzerinde. Tadı mükemmel. O kadar lezzetli bir tadı var ki maydanoz olduğu tadından belli oluyor. Hazır maydanozları öyle değil. Pazarda aldığımız maydanozlar öyle olmuyor. Çapaladığımız yer bu şekilde. Çapalamayan yer ise bu şekilde. Toprağını havalandırmakla çok faydası oluyor. Biz şimdi nasıl çapalayacağız? Boş yeri. Bu da bezelye oluyor. Çiçek açmış. İnşallah bezelyesi de olur. Bu şekilde boş yerini çapalayıp toprağını havalandırmış oluyoruz. Ve mümkünse çiğnememeye çalışıyoruz. Çapaladığımız yeri çiğnememeyeceğiz. Ve soğanlarımızı dikkat edeceğiz. Kökünden vurup da kesmeyelim.
Bizler çapaya devam ediyoruz. Bu taraf başa kadar çapalamış olduk. Burası daha duruyor. Derin çapa yapmıyoruz. Sadece kaymağını kıralım. Bu şekilde. Boş aralarından ve soğanlarımızın boğazını da toprak dolduruyoruz. Soğanlarımız çok küçük olduğu için derin çapa yaparsak soğanlarımızı sallamış oluruz. Eğer yerinde sallarsa bu sefer kurumuş olur. O yüzden bu yöntemle hafif, kolay bir çapa yapalım. Şimdi ise soğanları çapaladıktan sonraki durumu. İlk çapası oldu. Yağmurdan önce bir çapalaması çok iyi olur inşallah. Bir de yağmur yağarsa soğan ıspanağı geçer inşallah. Bir de beyimin temizlediği yere bakalım. Bu alan yabanı ot doluydu. Ayıklamış hali bu şekilde. Bir de burasını kazacak. Yağmura hazırlık dursun. Yağmur yağdıktan sonra işlenmiş yer daha da güzel oluyor.
Karamba otumuzu ilk biçtiğimiz taraf burası oluyor. Bizler ilk biçmeye başladığımız zaman burada başladık. Ve burası da en son biçtiğimiz yer. Daha yeni biçilmiş. Bu taraf ise daha hiç biçilmemiş. Büyümüş hali bu şekilde. Bu boyutta. Değerli dostlar, bu videomda bizler doğal, organik kış sebzeleri nasıl ektiğimizi, nasıl yetiştirdiğimizi sizlerle paylaşmış oldum. Buraya kadar videomu takip ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.